Hanım, sizinle devam etmek isterim. Şimdi sivil anayasa vurgusu sıklıkla yapılıyor. Dolayısıyla sizce bu metnin yani sivil olmasını sağlayacak temel unsur nedir?
Şimdi Türkan Hanım, öncelikle hocam teşekkürler. Çok güzel açıklama yaptı. Beni de gerçekten fakülte yıllarına götürdü. Ne güzel <laughs> ders dinliyor gibi olduk. Şimdi Türkan Hanım, aslında bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi, hatta gündemde olan diğer hususlarda da konuştuğumuz gibi ilk 4 maddeye ilişkin herhangi bir değişiklik yapılmayacağının altı çizilmiş oldu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ilk 4 madde, bizim bayrağımız belli, bizim başkentimiz belli, bizim resmi dilimiz belli.
Hı hı.
Bu hususlar kırmızı çizgilerimiz ve bu hususlar yine belki az önce, belki bugün bahsedeceğiz ya da belki süre kalmayacak sizin takdirinizde ama terörsüz Türkiye konusunda da konuştuğumuz aziz şehitlerimizin hatırasını incitmeden yapılması gereken süreçler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu noktada sivil anayasa ihtiyacımız bizim belirli başlıklar altında hukuken bunu söylüyorum, toplanmış vaziyette. Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Şimdi katılımcı sivil anayasa demek şu demek: sivillerin içerisi yapım aşamasında da içerisinde bulunduğu sivillere yönelik, topluma yönelik, toplumun huzuru ve barışına yönelik bir anayasa.
Hı hı.
Bu anayasa ihtiyacı lüks değil, ihtiyaçtır.
Hı hı.
Çünkü bugün 82 Anayasası dediğimiz anayasa otoriter bir rejim tarafından yapılmış ve her ne kadar içeriği değiştirilmiş olsa da, sık sık madde değişikliklerine gidilmiş olsa da kendi içerisinde sistematiğini kaybetmiş bir anayasadır.
Hı hı.
Dolayısıyla katılımcı usulle yeni baştan bir anayasa yapılması gerektiği aslında elzem. Bunun yanı sıra 82 Anayasası'nın üzerindeki otoriter rejimin gölgesi bizi yine daha sivil, daha özgürlükçü, daha katılımcı bir demokrasiye yakışan anayasa yapımına açıkçası itiyor diyebiliriz. Bu hususun yanı sıra evet, değişiklikler çok sayıda mevcut. Bunu biz şurada da görüyoruz aslında. Bizim hukukumuzda hiyerarşik, tabii hocam çok daha iyi bilir ama hiyerarşi vardır. Nedir bu?
Hı hı.
Kanunlar hiyerarşisi. Anayasaya bağlı maddelerdeki değişiklikler anayasayı etkiler. O ilgi maddelerin değişiklikleri de yine anayasayla uyumlu olmak zorundadır. Çok sayıda hem anayasa değişikliği hem hiyerarşik konumda daha aşağı konumda olan kanunların mevzuatsal değişiklikleri bir takım karışıklıklara yol açtı.
Hı hı. Şimdi 82'den bu yana size destek olması 80'den fazla maddesi değiştirilmiş zaten.
Yine buyurun. Evet, evet, evet. Yani şimdi bu kadar çok değişiklikler sonrası 82 Anayasası'nın sistematiğinin de sağlıklı bir şekilde ilerlenmesi zaten beklenemez.
Bugün herhangi bir, hiç önemli değil, isim vermeyeceğim ki başka bir şeye konu açılmasın.
Hı hı. Hı hı.
Ayakkabı kanunu diyelim. Ayakkabı kanunumuz oldu. Bugün bir ayakkabı kanununda 80 tane değişiklik yapsanız o ayakkabı kanunun ilk çıktığı günle bir alakası kalmaz. O ayakkabı kanununun ilgi gösterdiği, işaret ettiği diğer mevzuatlarla da bağlantısını sağlıklı ve sağlam olması beklenemez.
Hı hı.
Dolayısıyla bir de ben sadece şunu eklemek isterim. Hüküm, bu kadar çok hüküm arasında uyumun kaybolmasının yanı sıra unutulma hakkı gibi artık hem uluslararası anlamda hem bizim modern hukuk olarak belirttiğimiz hukuk sistemlerinde de, farz-ı misal söylüyorum, unutulma hakkı gibi haklar mevcut artık.
Hı hı.
Bu tür düzenlemelerin bence anayasaya girmesi gerekmekte. Çünkü bunlar temel insan haklarına işaret eder ve temel insan haklarının, özgürlük haklarının